Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Bugün ben neredeyim? Bugün yine Hülya'nın bahçesindeyim. Bir hafta on günde bahçede neler değişmiş size şöyle bir göstereyim gelişmeleri. Atom karıncalar çalıştılar çalıştılar, bahçeyi değiştirip duruyorlar arkadaşlar. Bu sefer üst taraftan başlayalım. Arkadaşlar, bu araziye Hülya'nın aşık olup alma sebebi bu ağaçlar. Geçen sefer de göstermiştim. Bahçe sade böyle koskocaman ağaçlarla doluydu araziyi aldıklarında. Ev yapacak kadarını kestiler. Kalanları kıyıp da çıkartamıyor gözden. Aslan ağızları açmış arkadaşlar. Bu kızın aslan ağızları devasa oluyor. Herhalde toprak dinlenmiş o olduğu için. Kirazında da kirazlar var. Şöyle göstereyim arkadaşlar şu köşesini. Hülya'nın evinin ön cephesi batıya bakıyor arkadaşlar. Burası girişten sonra üst tarafta kalan bahçe. Önce emek, sonra arkasından keyif geliyor arkadaşlar. Ee, sadece haftada iki gün köye geliyorlar. Bütün bu çalışmaları haftada iki güne sığdırıyorlar arkadaşlar. Bakın bir gül aldı. Gül kendini yok etmiş. Gül aşıladıkları ismini ne diyorlar bilmiyorum. Yabani gül diyelim ama dikensiz bu arkadaşlar. Böyle çıtır pıtır kendi çiçeklerini büyütmüş. Ama aşılı gül gitmiş. Böyle güzellik çıktı ortaya. Ama işte çok çabuk dökülüyor. Gül kadar ömürlü değil.
Daha çalışmalar devam ediyor. Bu haftada soğanların otları temizlendi arkadaşlar. Bahçeye çok bakamadılar. Zaten dün geldiler, bugün gidecekler. Hülya ile size çok iyi anlaşmamızın sebeplerini göstereyim. İkimiz de kedi köpek hastasıyız. İkimiz de bitki hastasıyız arkadaşlar. Arkadaşlığımızın temel sebebi budur. Şöyle merdivenden iniyorum. Bakın ne kadar güzel. İsmini bilmiyorum arkadaşlar. Bu çiçekten bahçemde hiç olmadı. Ama geçen fidesini aldım. Öğreniriz inşallah. Aslan ağızlarını görüyor musunuz? Hiç ummuyorduk bunların bu kadar büyüdü, büyüyeceğini arkadaşlar. Her yere soktuk ama devasa oldular. Bazı bitkilerin de yaşam alanlarını kısıtlıyorlar. O kadar büyümeleri böyle. Bugün hava bulutlu. Acem halıları kapalı arkadaşlar. Tam performans sergileyemiyorlar. Gül. Kadife gibi mosmor. Baksanıza koçanına. Aslan ağzına. Harika görünüyorlar ya. Şöyle arkadaşlar. Burası da onun evinin arka cephesi. Buraya da bir sürü fide ekmiş. Onları şey yapacağız. Yerleştireceğiz. Burası da fidelik gibi arkadaşlar. Ne isterseniz hepsi var. Saray nanesi. Burada. Bakın o gülden burada bir tane daha var. Herhalde fazla gömdüler. Öyle bir hata oluştu ki bu güller böyle oldu arkadaşlar. Şimdi size geçen haftaki gelen klematisi göstereyim. Buraya duvar kenarına ekildi arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel maşallah. Bu şimdi çiçeklerini dökünce dal çıkartır. Sürgün vermeye başlar. İnşallah gelecek yıl ömrümüz olursa şey yaparız. Ondan üretmeye başlarız arkadaşlar.
Buradaki aslan ağzı gül kadar var. Bu da bembeyaz bir Hüsnü Yusuf. Hiç lekesi yok. Benden geldi ama bende yok arkadaşlar bunda. Bakın arkadaşlar, size buradan benim bahçenin görüntüsünü, güllerimi göstereyim. Görülüyor mu bilmiyorum, yukarısını göremiyorum. Dünyanın her neresinden izliyorsanız, hangi şehirden izliyorsanız arkadaşlar, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden selamlar, sevgiler arkadaşlar. Günleriniz sağlıkla, huzurla geçsin. İstediğiniz her çiçeğe sahip olma, o çiçeği barındırma mekanını e, nasip etsin Rabbim. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz inşallah.